Şuradan 1 vs 1 kralı
The enemy reaches the battlefield.
daha mantıklı olur ya. Zaten savunma çıkacağız. Slow'a gerek yok. Kaçamıyorlar kolay kolay. Evet, bu arada like atmayı unutmayalım. Recep, şu patlama şeyini değiştir kankam ya. Vallahi değiştir şunu, kurban olayım ya. Yani ormanından evet gold'u ben alıyorum ama stack gelmiyor. Bak bir stack boşa gitti orada.
Enemy missing. Understood. First blood.
Arkadaşlar no fight, no fight.
Ally has been slain.
Bekleyin bir 4 olayım.
Launch attack.
Tamam, 4 oldum. Pasifim de olacak şimdi. Pasif de olunca saldırırız.
An enemy has been slain. You have slain an enemy. Double kill. Triple kill.
Çok güzel çıktık oradan be. Tam ölecekken var ya adama bir Q koydum. <laughs> Lancelot sövmediyse adam değilim. İçinden şey diyordur, bu nasıl hero lan böyle? Abi 1 HP'de bu hero'yla kill almak aşırı kolay oluyor ya. Birazcık şuradan canları alalım da boşa gitmesin. Tekrardan pasif dolduracağım. Bekleyin biraz. Pasif dolunca rahatlıkla gireriz fight'lara.
Ult is ready.
Çok iyi.
Slain.
Güzel kaçtı. Tamam, sıkıntı yok. Lord'u alalım. Edit'e bir selamu aleyküm deyip geleceğim hemen. Çok güzel damage.
Thank you.
Initiate retreat. Okay.
Şahin mi alsam acaba? Yoksa bir saldırı hızı da alsam mı ya? Saldırı en azından.
Ult is not ready. Launch attack. Ult is ready. Battle spell in cooldown. Enemy has been slain. Ally has been slain. Enemy double kill. Request backup. Monster kill. An enemy has been slain. Double kill.
Çok güzel. Yok, sal orayı, sal sal, hiç gitme. Hero aşırı sıkıntılı ya Lukas. Özellikle ormanda çok tehlikeli bir şampiyon.
Ult is not ready. Ult is ready.
Eğer takımın seni oynattığı takdirde kazanamayacağınız fight yok yani. Yani bunu soloda alıp çok dayak yiyenler oluyor. Ama asıl olayı ormanda takımla oynamak.
Ult is not ready. Understood.
Bir de tabii pasif kontrolü yani.
Has been slain.
Pasifinde olduktan sonra her türlü fight'a rahat rahat girebilirsin.
An enemy has been slain.
Güzel, şimdilik ultiyi basmayalım. Toplu fight'larda basarız.
Been slain. Launch attack. Ult is not ready.
Güzel kaçtı çakal. Çakal. Lancelot nerede acaba? Blue'suna mı gitti? Aşağı gitmiş. Çok güzel.
Destroyed a turret. An ally has slain the turtle. Ult is ready.
Burada bir oyun işimizi çözer.
Request backup. Launch attack. Legendary double kill.
Abi gireceğim de. Heh, minyon.
Triple kill.
Hop şuradan arazi. Gule'yi de aldık mı? Tamamdır.
Turret. Our has been destroyed.
Oo, Lancelot'a bak. Midi yarmış da biz de midi alalım abi.
Request backup.
Çarp atmayacaktım da geri kaçtı.
Biraz pasif biriktirelim arkadaşlar. Sakin olun. Halledeceğiz. Benim... Neyse bir Midas patlatayım. Hem saldırı hızı olarak da güzel gidiyor. Pasifim gelsin. Geldi.
Ally has an enemy has been slain. Ally has legendary.
Oradan çıkamadım. Kulede ben kaldım çünkü 2700 bir anda kuleden damage yiyince shot verdik. Kötü oldu. Kule bizi çok üzdü. Bu hero'yla da kule altı fight atmayacaksın ya. Kaçış skill'i olmadığı için kulede kalınca bir daha da çıkamıyorsun.
Ready.
Çok kötü bir durum.
Back. Okay.
Bir de şeyine bayılıyorum bunun. Öldüğünde her zaman pasifi full doğuyor. Lord'u alalım arkadaşlar. Yani Durdle'ımızı. Güzelsiniz. Bunu keseyim öncelikle.
Request backup. Wait a second.
Lan nereye gidiyorsun?
Enemy has been slain. Double kill.
Girin abi şeye. Turtle'a.
An ally has slain the turtle.
Bunun ultisi dönerse bizi kesebilir. Hadi ulti. Ah be. Mia'ya bak. Midas'ın fullenmemişti var ya. Midas'ın bir fullenseydi. Adam hem can çalma çıkmış, son anda da ilham bastı, bizi kesti. Şu Midas'ımızı bir çıkalım bakalım.
Request backup.
Bir yansıma mı patlatsam acaba?
Request backup. Okay. Request backup.
Ya şimdi midi mi tutayım, burayı mı tutayım? Gerçi Ayaz olmayınca yansımanın da çok önemi olmuyor ama.
Initiate retreat.
Hadi be, 1 HP. Biraz damage arkadaşlar, hadi destekleyin beni. Aga yok, destek yok. 3 tür ölüyoruz ya.
Our turret is under attack.
Gir kankam ona. Oho. Güzel, Lord'u ayıkladık. Çıkın abi. Çok güzel damage. Çok iyisiniz.
Down.
Of.
Double kill.
Kafasına fena vurdum onun, kafası yarıldı. Güzel, kıyamet kanatlarımızı alalım. Lordumuz hala gidiyor.
Your team destroyed a turret.
Lan öl.
Your team destroyed a turret.
Şurada kulenin patlamasını alsın minyon. Ben de o arada ormanları döneyim. Saldırı hızı da çok yakışıyor bu hero'ya ya. Midas'tan gelen bir saldırı hızı çok tatlı oluyor. Fight atmayın. Yokum orada. Lan duvardan geçemedim.
An enemy has been slain. An enemy has been slain. An enemy has been slain.
Yuh, hasara gel. Lancelot iyi vurdu. Kim hayatta? Cyclops hayatta. Kuleyi alırız gibi ya.
An enemy has been slain. Double kill.
Çok iyi abi. Girin o, gir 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 bitir. Adamsınız.
Victory!
Birkaç yerde fenasal öldük ama neyse ki iyi toparladık. 13-3-10 59K. Oha, tankladığım şeye bak. <laughs> Recep'le aynı tanklamışım. <laughs> Güzeldi.